Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sizlere şunu söylemek istiyorum. Dün beklediğimiz noktadan bir satış yedi Bitcoin, aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Short işlemimiz hala kar realizasyonuna devam ediyor arkadaşlar. Stoplu bir şekilde takip ediyoruz. Stopumuzu dediğim gibi tam direnç bölgesinin üst tabanına koyduk, koyduğumuzu söylemiştik. yirmi bin beş yüz seviyesine bir stop koymuştum. Patlamadık arkadaşlar. Aşağı yönlü satışımızı yedik ve aşağı yönlü kar realizasyonu devam ettik. Beni takip eden arkadaşlar şu an için iki nokta elli seviyesinde bir kar realizasyonunda herkes stoplu şekilde takip ediyor. Kimi de karını aldı. Şu an bekliyor arkadaşlar long işlem için. Aceleci davranmamak gerekiyor arkadaşlar. Her zaman söylediğim sizlere, aceleci davranmamak gerekiyor. Çünkü her Bitcoin her zaman her şekilde size fırsatlar sunuyor. Eğer aceleci davranırsanız arkadaşlar çok yanlış hareketler yapıp elinizdeki parayı likide edebilirsiniz. Şimdi dün sizlere söylemiştim, bahsetmiştim. Dünkü videomu açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an beklediğimiz temas bölgesi minör trend çizgimizin tam bu ayağı arkadaşlar on dokuz bin üç yüz seviyesine bir temas bekliyorum. Mevcut arkadaşlar on dokuz bin dolar seviyesine tam şuradaki en dip seviyesi söyleyeyim. Dip seviyesinin altına inmediğimiz sürece bir sıkıntı yok. Burada takılabildiğimiz zaman takılacağız arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlerimiz gelecek diye düşünüyorum. Yani İlk senaryomuz buydu. Buraya bir temas, ondan sonra yukarı yönlü hareketlere devam edecekti hatırlarsınız. İkinci temasımız burayı kırıp e, ikinci senaryomuz pardon burayı kırıp aşağı bir retest yapıp aşağı yönlü hareketlere devam edecekti. Üçüncü senaryomuz neydi arkadaşlar? Yukarı yönlü sert bir hacimli bir kırılım. Ondan sonra buradaki direnci kırdıktan sonra bir desteğe dönüştüğü için bir retest yapıp yukarı yönlü hareketlere devam edecekti. Üç tane senaryomuz vardı. Şu an buradaki senaryomuz bu iptal. Yukarı yönlü sert bir hareket gelemedi. Yukarı yönlü sert bir kırılım gerçekleşemedi. Satış yedik. Şimdi iki tane senaryomuz var arkadaşlar. İki tane senaryomuz nedir? Birincisi buradaki minör trend çizgimize bir temas. Ondan sonra yukarı yönlü hareket. Veya aşağı yönlü kırılım, retest yapıp tekrar aşağı yönlü hareket arkadaşlar. İki tane senaryomuz var ama şunu söylemem gerekiyor ki tabii ki kesin diye bir şey yok arkadaşlar. Ona öncelikle söylemek istiyorum. Ee, şuradaki e, minör trend çizgimizin, yukarı yönlü trend çizgimizin bir teması gerekiyor diye düşünüyorum. Birinci temasımız burada gerçekleşti. İkinci temasımız da buralarda gerçekleşmesini bekliyorum arkadaşlar. Şu an short işlemim hala aktif şekilde devam ediyor. Onu öncelikle söylemek istedim. Bugün size güzel bir indikatörden bahsedeceğim arkadaşlar. Aslında daha önce de bahsetmiştim. Aylar önce bahsetmiştim. Bir e, takipçim yorum bölümüne e, belirtmiş. Hocam bunu bahsedersen gerçekten çok iyi çünkü faydalı bir indikatör olduğunu düşünüyorum demiş. Şimdi Bollinger Band'ından bahsedeceğim arkadaşlar. Bollinger Band'ın ufak bir ayarlarını e, bahsedeceğim. Hemen bir saniye.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen e, indikatörümüze geçelim. Konuyu daha fazla da uzatmayalım arkadaşlar. Hemen e, göstergeler ve stratejiler bölümüne tıkladıktan sonra ben de zaten kayıtlıydı arkadaşlar. Bollinger Bandı V iki Super Trend. Buna tıkladıktan sonra zaten karşımıza aynen kırmızı yeşilli bir Bollinger Bandı çıkacak. Super Trend entegre edilmiş bir indikatör arkadaşlar. Hemen burada ayarlar bölümüne geliyoruz. Burada Super Trend'i kapatıyoruz. Super Trend'i kapattıktan sonra arkadaşlar şurada ufak bir ayar yapıyoruz. O da ayarlarımızı renklendirme, yani daha belirgin olsun diye. Hemen burada ayarlarımızı yaptıktan sonra alt seviye ve üst seviyeyi ayarladıktan sonra arkadaşlar daha net bir şekilde çizgilerimiz belli olacağını düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Ama arkadaşımız demiş ki bunu ben hocam bir saatlikte kullanıyorum ve bir saatlikte inanılmaz faydalı olduğunu gördüm demiş. Bir saate gelelim. Evet, bir saatte gerçekten güzel çalışıyor. Şimdi tabii ki Heikin Ashi e, mumlarıyla bunu desteklediğim zaman arkadaşlar evet daha da güzel olabilir diye düşünüyorum. Baktım, evet gerçekten Heikin Ashi mumlarına daha da güzel sonuçlar vermiş. Şimdi arkadaşlar isterseniz e, Bollinger Band V iki Super Trend'i kullanabilirsiniz. E, ayarlar bölümüne dediğim gibi arkadaşlar ayarlar bölümüne geldiğiniz zaman Super Trend seçeneğini kaldırıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi e, Bollinger Bandı yeşile döndüğü zaman yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Ve burada Bollinger Bandı kırmızıya döndüğü zaman aşağı yönlü hareketler devam ediyor arkadaşlar. Ee, gerçekten faydalı olduğunu düşündüğüm bir indikatör Bollinger Bandı zaten o e, tabii ki tartışmasız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağı temasta yukarı, yukarı temasta aşağı. Yani Bollinger Bandı'ndaki ort, e, ortadaki hemen şurada göstereyim ayarını arkadaşlar. Bakın bunu kaldırdım. Moving, e, Moving Average arkadaşlar. Ortadaki e, bildiğiniz bir mıknatıs nidasını arkadaşlar kendine çekiyor. Ya Bollinger Bandı'nın altına temas ettiği zaman yukarı yönlü hareket, yukarı yönlü temas ettiği zaman arkadaşlar aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Gördüğünüz gibi sürekli yukarı yönlü hareketlerde ve tabii ki sadece Bollinger Bandı takip ederek bu işler olmaz arkadaşlar. Onu bir kere söylemek istiyorum. E, Bollinger Bandı tek bir indikatöre bakarak işlem açarsanız gerçekten kaybedersiniz. E, dolayısıyla birçok analiz yapmanız lazım. Mesela örnek vermem gerekirse direnç bölgesindeyiz. Burayı biliyoruz zaten. Direnç bölgesinde olduğumuzu biliyoruz. Bollinger Bandı da direnç bölgesine geldiği zaman eğer burada gördüğünüz gibi kırmızıyı döndüğünü fark ettiğin zaman aşağı yönlü bir hareketler gelebilir. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Bollinger Bandı'nı bir kapatalım. Normal mumumuza dönelim. Evet, dört saatimizi alalım. Bollinger Band'a tekrar döneceğiz arkadaşlar. Şimdi e, R S I'mizi açalım. Göreceli güç endeksi. R S I'yi açtıktan sonra arkadaşlar şimdi uyumsuzluklar var mı onlara bakacağız arkadaşlar. Günlük e, time frame'e baktığımız zaman bir uyumsuzluk var mı ona bakacağız. E, uyumsuzluklar şu an söz konusu değil. Haftalıkta arkadaşlar uyumsuzluklar var. Haftalıkta gerçekten fiyat düşerken R S I'de yukarı yönlü hareketler geliyor. Yani çok fazla aşağılarda oyalandık. Evet, bunun farkındayım. Çok fazla aşağılarda oyalandı R S I. Yukarı yönlü hareketler gelebilir arkadaşlar. Tabii ki şunu söylemek istiyorum.
R S I'de arkadaşlar aşağı yönlü hareketler yıllarca böyle devam edebilir ama bugüne kadar o kadar uzun bir süre görmedik. Ee, elbette şu yukarı banta temas edecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim, yukarı yönlü hareketler gelecek. Bu kaçınılmaz. Ama şöyle de olabilir. Onu da söylemek istiyorum. Yukarı yönlü hareketler gelmeden önce yukarı yönlü bir hareket gelip tekrar aşağı, yukarı yönlü hareket gelip tekrar aşağı devam edebiliriz. Burada tamamen, tamamen bir volatilite kaynaklı arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketler devam ettikten sonra aşağı doğru düştüğümüz zaman gerçekten grafikte daha da aşağılara düşebiliriz. Çok çok önemli, dikkat edin arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet. Bunu daha önce de söylemiştik arkadaşlar sizlere. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de e, tepeler oluşurken e, R S I'de de dipler oluşmaya başladı. Aşağı yönlü hareketler oluşmaya başladı. Bir sert düşüşler gerçekleşti arkadaşlar. O yüzden buradaki şu an uyumsuzluk bizim için geçerli. Yukarı yönlü hareketler gelebilir arkadaşlar. Dikkat edelim. E, bu fırsatları kaçırmayalım diyorum. E, ama tabii ki nedir öncelikle? Takip, takip, takip çok önemli arkadaşlar. Evet, şimdi dün bahsetmiş olduğum Twin Range indikatörünü çok sordunuz bana arkadaşlar. Twin Range Filter indikatörü zaten e, bayağıdır var. Uzun bir zamandır var arkadaşlar. E, kullanıyorum ben de. E, gördüğünüz gibi long işlemi hala geçerli. Bir short işlem sinyali gelmedi. Bir short işlem sinyali geldiği zaman short işlem e, zaten short pozisyonda olduğumuz için bizim için daha da iyi olacağını düşünüyorum. Hemen şunu da göstereyim arkadaşlar size. Eee Range Filter indikatörü de arkadaşlar bayağı uzun zamandır kullandığımız bir indikatör ve çok soruldu bana. Yani hocam bu indikatörü nereden buluyorsunuz diye araştırıp buluyoruz arkadaşlar. Yani öyle ekstra bulunduğumuz veya bize söylenen bir şey yok, araştırıyoruz. Yıllarca araştırıp bulduğumuz en iyi indikatörlerimi zaten favoriler bölümüne burada ekledim arkadaşlar. Aslında bunun daha da fazlası var ama ben e, şu an için faydalı görebildiğim e, indikatörlerimi favoriler bölümüne ekledim. Gördüğünüz gibi şu an için arkadaşlar Range Filter indikatörü şu an hala buy sinyalinde ve gördüğünüz gibi şu an için e, tam bir orta e, noktasında destek bölgesinde du- duruyor. Şimdi e, benim için önemli olan indikatörlerin en başına Kaufman Moving indikatörü var arkadaşlar. Kaufman Moving indikatörüne bakalım. Kaufman Moving indikatöründe günlükte neler oluyor? Ona hemen hızlıca bir baktığımız zaman yani günlükte, evet, günlükte arkadaşlar Kaufman Moving indikatörü gördüğünüz gibi e, yukarı yönlü kırılım gelmiş. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Kaufman Moving indikatörünün günlük e, zaman diliminde yukarı yönlü kırılımları gerçekten çok olumludur arkadaşlar. Bunu öncelikle size söylemek istiyorum. Geçmiş zamanlara baktığınız zaman bunu görebilirsiniz. Kaufman Moving'de gördüğünüz gibi günlükte yukarı yönlü hareketler gelebilir.
Ee, üstünde hem zaten düşen bir majör trendi kırdık hem de Kaufman Moving'in üstüne attık. Burada şu an bir duruş var. Ee, yani bir satış yedik arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketler gelebilir. O yüzden çok çok dikkatli olmamıza fayda var arkadaşlar. Yani nedir? Yukarı yönlü hareketler gelebilirse sizlerde arkadaşlar short işlemi hala aktifse patlatabilirler. O yüzden dikkatli olun diyorum. Yani likide seviyelerinizi, pardon stop seviyelerinizi çok iyi ayarlayın. Her an likide olabilirsiniz arkadaşlar. dört saatlik zaman dilimine baktığımız zaman arkadaşlar zaten dört saatlik zaman diliminde gördüğünüz gibi kırılım gerçekleşti ve şu an Kaufman Moving indikatörü bir destek tabanı olarak kendini gösteriyor. Arkadaşlar Kaufman Moving indikatörü bir kama indikatörüdür. Hareketli ortalamaları baz alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırılımlarda hem destek hem direnç olarak kullanılıyor. Bakın gördüğünüz gibi burada sağlam bir kırılım gerçekleşmiş ve burada bakın bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Kaufman Moving indikatör gerçekten bizim için çok önemli bir indikatör. Şu an için gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşmiş ve bir burada gördüğünüz gibi bir destek olarak görmüş. Yukarı yönlü hareketler de gelebilir. Aşağı yönlü hareketler sarkıp iğne atıp tekrar yukarı yönlü çıkabilir. Yani biz şu an short işlemdeyiz arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketleri bekliyoruz. Ee, yani belki de çıkabiliriz. Yani yüzde üç gibi biliyorsunuz benim bir hedefim var. yüzde üçtür arkadaşlar. Daha fazlasını beklemem. O yüzden yüzde üç hedefim benim için yeterli arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. üç dört tane indikatör bugün inceledik. Ee, Bollinger Band e, ve iki indikatörü gerçekten e, dört saatlik zaman diliminde de olsun, bir saatlik zaman diliminde de olsun güzel kullanışlı arkadaşlar. Takip etmenizde fayda var. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.